Burçların ilahi şifresi. Kendi esmanla tanış, İbn Arabi ve İbrahim Hakkı Hazretleri.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili gönül dostları, kıymetli kardeşlerim, Rabbimin selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hiç durup düşündünüz mü? Gökyüzündeki milyarlarca yıldızın her birinin bir yörüngesi, bir düzeni varken, sizin ruhunuzun pusulasız, şifresiz bırakılmış olabilir mi? Sessizliğin içinde kaybolan bir ses duydunuz mu hiç? Ne annenin nisi, ne hocanın öğüdü, ne de kitapların fısıltısı. Bu ses, siz sustuğunuzda konuşan, size "Ben kimim?" diye sorduğunuzda cevap veren o kadim çağrı. Hayatınız boyunca tekrar eden o duygu, o bitmeyen arayış, o içinizdeki tanımsız boşluk. Belki de kaderinizin size fısıldadığı ama dünyevi gürültülerden duyamadığınız ilahi isminizdir. Benim hayatımda da böyle bir sır olabilir mi diye soruyorsanız cevap kesinlikle evet. Ve o sır sandığınızdan çok daha yakınında. Bu bir astroloji videosundan çok daha fazlası. Bu, ruhunuzun ilahi parmak izini okuma ve kendi hakikatinize yürüme davetidir. Hazırsanız kalbinizin en derinindeki o sese kulak verelim. Çünkü bu yolculuk biraz acıtacak. Ama o acı sizi asıl benliğinize uyandıracak olan şifanın ta kendisidir. Adınız Ayşe, Ahmet, Fatma olabilir. Bu size dünyada verilen bir çağrıdır. Ama bir de ruhunuza kodlanmış bir isim vardır ki, o sizin varoluş sebebiniz, imtihanlarınızın anahtarı ve potansiyelinizin zirvesidir. Bu sırrı asırlar önce iki büyük arif bizlere fısıldadı. Şeyh-i Ekber, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri buyurur ki, her insan Allah'ın bir ismine aynadır. O isim onda tecelli ettikçe insan kemale yürür. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ise Marifetname adlı eşsiz eserinde bu bağı gök kubbeden okur. Burçlar esmanın semadaki dilidir. Doğum anında gökyüzüne nakşedilen burcun sana emanet edilen esmayı işaret eder.
Peki bu ilahi şifre nasıl çalışır? Şöyle düşünün. Her burcun bir gölge yönü, yani bizi zorlayan bir imtihanı vardır. İşte bu imtihan aslında o gölgeyi aydınlatacak olan ilahi bir ismin bize çağrısıdır. Yaşadığımız zorluk, o esmanın ilacına duyduğumuz ihtiyacı gösterir. Şimdi bu kadim bilgeliğin ışığında burcunuzun gölgesini hangi esmanın nuruyla aydınlatabileceğinizi keşfedelim. Koç, 21 Mart, 20 Nisan. İlahi reçetesi. Ya Halim, Ya Fettah. Ey Koç ruhu! Aceleciliğin ve sabırsızlığın seni yoran gölgendir. Bu gölge seni El Halim isminin o yumuşak başlı ve sakin gücüne davet eder. Öfkeni değil, potansiyelini ateşlemek için El Fettah ismi sana hayırlı kapılar açar ve enerjini doğru yöne kanalize eder. Zikir adedi: Ya Halim 88, Ya Fettah 489. Boğa 21 Nisan, 21 Mayıs. İlahi reçetesi: Ya Rezzak, Ya Şekür. Ey boğa ruhu! Güvence arayışın ve kaybetme korkun en büyük imtihanındır. Bu korku, rızkın tek sahibinin Er-Rezzak olduğunu hatırlaman için bir çağrıdır. Kalbini dünya malının esaretinden kurtaran ilaç ise Eş Şekür ismidir. Şükrettikçe bolluğun artar ve kalbin huzur bulur. Zikir adedi: Ya Rezzak 308, Ya Şekür 526. İkizler 22 Mayıs, 21 Haziran. İlahi reçetesi: Ya Alim, Ya Cami. Ey ikizler ruhu! Zihninin dağınıklığı ve kararsızlığın seni yoran gölgendir. Bu zihinsel karmaşa, her şeyi bilen El-Alim isminin hikmetine sığınman için bir işarettir. Dağılan enerjini ve düşüncelerini toparlayan ilahi güç ise El-Cami ismidir. Zikir adedi: Ya Alim 150, Ya Cami 114. Yengeç 22 Haziran, 22 Temmuz. İlahi reçetesi: Ya Veli, Ya Batın. Ey yengeç ruhu! Kırılganlığın ve aşırı alınganlığın kalbine yük olan gölgendir. Bu hassasiyet, seni koruyup gözetenin, gerçek dostun Elveli olduğunu idrak etmen içindir. Ruhunun derinliklerindeki fırtınaları dindiren ve iç huzuru veren ise El-Batın ismidir.
Zikir adedi: Ya Veli 46, Ya Batın 62. Aslan 23 Temmuz 22 Ağustos. İlahi reçetesi: Ya Aziz, Ya Metin. Ey aslan ruhu, gururun ve sürekli onay beklemen en büyük imtihanındır. Bu durum, gerçek izzet ve şerefin yalnızca El-Aziz olan Allah'tan geldiğini hatırlaman için bir çağrıdır. Sana sarsılmaz bir irade ve gösterişten uzak, sağlam bir duruş kazandıran ise El-Metin ismidir. Zikir adedi: Ya Aziz 94, Ya Metin 500. Başak 23 Ağustos 22 Eylül. İlahi reçetesi: Ya Vekil, Ya Hakem. Ey Başak ruhu! Her şeyi kontrol etme ve mükemmeliyetçilik takıntın seni yoran gölgendir. Bu ağır yük, işlerini en güvenilir vekil olan El-Vekil'e teslim etmenin huzurunu tatman içindir. Kendine ve başkalarına karşı adil olmanı sağlayan denge ise El-Hakem isminde saklıdır. Zikir adedi: Ya Vekil 66, Ya Hakem 68. Terazi 23 Eylül 23 Ekim. İlahi reçetesi: Ya Adil, Ya Latif. Ey terazi ruhu! Kararsızlığın ve herkesi memnun etme çaban en büyük imtihanındır. Bu ikilem, mutlak adaletin sahibi El-Adil isminin rehberliğine sığınman için bir davettir. İlişkilerine zarafet ve incelik katan, doğru kararlar almanı fısıldayan ise El-Latif isminin lütfudur. Zikir adedi: Ya Adil 104, Ya Latif 129. Akrep 24 Ekim 22 Kasım. İlahi reçetesi: Ya Tevvab, Ya Bais. Ey akrep ruhu! Şüphelerin, krizlerin ve geçmişin yükü seni yoran gölgendir. Bu derinlik, tövbeleri kabul eden Et-Tevvab ismiyle arınman içindir. Küllerinden yeniden doğma ve her seferinde daha güçlü dirilme gücünü sana veren ise El-Bais ismidir. Zikir adedi: Ya Tevvab 409, Ya Bais 573.
Yay, 23 Kasım, 21 Aralık. İlahi reçetesi. Ya Hadi, Ya Vasi. Ey yay ruhu! Hayata dair bitmek bilmeyen anlam arayışın en büyük yolculuğundur. Bu arayış, sana doğru yolu gösterecek olanın yalnızca El-Hadi olduğunu anlaman içindir. Ufkunu genişleten, ruhuna neşe ve ferahlık veren ise rahmeti her şeyi kuşatan El-Vasi ismidir. Zikir adedi: Ya Hadi 20, Ya Vasi 137. Oğlak 22 Aralık, 20 Ocak. İlahi reçetesi. Ya Sabur, Ya Vekil. Ey oğlak ruhu! Hayatın yükünü tek başına omuzlama çaban ve katı kuralların en büyük imtihanındır. Bu durum, çok sabırlı olan Es-Sabur isminin ilahi medetine sığınman için bir çağrıdır. O ağır yükü omuzlarından alıp hafifleten ise her işin kendisine bırakıldığı El-Vekil'e teslim olmaktır. Zikir adedi: Ya Sabur 298, Ya Vekil 66. Kova 21 Ocak, 18 Şubat. İlahi reçetesi. Ya Nur, Ya Hakim. Ey kova ruhu! Bazen anlaşılamadığını hissetmen ve yalnızlığın en derin imtihanındır. Bu durum, kalbini ve aklını aydınlatacak olan En-Nur isminin ışığına muhtaç olduğunu gösterir. Sana evrensel bir bakış açısı ve her şeyin ardındaki ilahi bilgeliği gösteren ise El-Hakim ismidir. Zikir adedi: Ya Nur 256, Ya Hakim 78. Balık 19 Şubat, 20 Mart. İlahi reçetesi: Ya Selam, Ya Rahim. Ey balık ruhu! Bu dünyanın acılarına dayanamayışın ve kendini feda edişin ruhunu yoran gölgendir. Bu karmaşa her türlü tehlikeden esenliğe çıkaran Es-Selam isminin huzur limanına sığınman içindir. Hem kendine hem aleme şefkatle bakmanı sağlayan o sonsuz merhamet pınarı ise Er-Rahim ismidir. Zikir adedi: Ya Selam 131, Ya Rahim 258. Ve şimdi tüm unvanları, tüm maskeleri, tüm dünyalıkları bir kenara bırakıp onun huzurunda çocuksu bir acziyetle duralım. Kalbimizin en derininden gelen bir sesle ona yalvaralım.
Ya Rabbi, ey isimsizlere isim veren, yönsüzlere yol gösteren, Ey kalpleri bir halden bir hale evirip çeviren Yüce Mevlamız! Bizler modern zamanların yorgun, kalbi kırık, yolu karışmış kullarınız. Ruhumuz huzursuz, gecelerimiz uykusuz. Dünyanın gürültüsünde seni unuttuk, kendi sesimizde kaybolduk. Şimdi tüm acziyetimizle, kırık dökük kalplerimizle, utangaç ellerimizle kapına geldik. Bizi geri çevirme Allah'ım. Ya Rezzak, sen ki karıncanın rızkını taştan çıkarmaya kadirsin. Geçim darlığıyla imtihan olan, borç yükü altında ezilen, evine bir lokma ekmek götürmekte zorlanan kullarına, tükenmez hazinelerinden umulmadık rızık kapıları aç. Bizi senden başkasına el açtırma, kimseye muhtaç eyleme Allah'ım. Ya Vedud, Ya Selam. Sen ki sevginin ve esenliğin kaynağısın. Evinde huzursuzluk olan, eşler arasına soğukluk girmiş, yuvası dağılmanın eşiğine gelmiş ailelere o sonsuz sevgi ve merhametini indir. Kırık kalpleri onar, hanelerimize sükunet ver. Yuvalarımızı cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Ya Fettah, Ya Hadi. Sen ki tüm kapıların anahtarı elinde olansın. İşsizlikle, nasipsizlikle sınanan, umudunu yitirmiş, karanlıkta bir ışık arayan kullarına hayırlı kapılar aç. Onları sensizliğin ve yönsüzlüğün karanlığında bir başına bırakma. Onlara hidayetinin nuruyla bir çıkış yolu göster ya Rabbi. Ya Şafi, Ya Sabur. Sen ki şifanın ve sabrın tek sahibisin. Ruhsal bunalımlarla, gelecek kaygısıyla, geçmişin pişmanlıklarıyla boğuşan, kalbi daralan kullarına şifanı ve sabrını lütfet. Bu da geçer, yahu diyebilme gücünü ve teslimiyetin o tatlı huzurunu bize lütfet Allah'ım. Ve şimdi sana en mahrem, en içten yalvarışımızla sesleniyoruz Rabbim. Ya Vekil, her şeyi kontrol etmeye çalışmanın o ağır yükünden kurtar bizi. Tevekkül etmeyi, her hali sana emanet edebilmeyi öğret. Ya Gafur, geçmişimizin utancıyla sırtımızda taşıdığımız o yükü al üzerimizden. Sen affettiğin halde kendimizi affedememenin zulmünden bizi azat eyle.
Ya Nur, kendi karanlığımızda kaybolduğumuzda, kendimizi bile tanıyamaz hale geldiğimizde, o güzel isminin ışığıyla aydınlat bizi. Kendimizi değil, önce seni görmeyi nasip eyle. Ya Alim, bildiklerimizle gururlanmaktan, yaşadıklarımızla kibirlenmekten sana sığınırız. Bize bilgiyi değil kalbe işleyen, ruha şifa olan o hikmeti lütfet. Ey Rabbimiz! Ben artık bana fısıldadığın o güzel isme evet demek istiyorum. Ben artık bu ismin yükünü şikayetle değil şükürle taşımak, onun imtihanında yanmak ve onun nuruyla yeniden dirilmek istiyorum. Onu sadece bir ses, bir kelime olarak değil, bir hal olarak, bir ruh olarak kalbimin her atışında yaşamak istiyorum. Bizi o isme layık eyle Allah'ım. Ve bir gün o ismin yaşayan bir aynası olarak senin huzuruna varmayı bizlere nasip eyle. Amin, amin ve sonsuz kere amin.
Kıymetli gönül dostları, bu video sadece bilgi vermek için değil, birilerinin duasına vesile olmak umuduyla kalbine dokunmak, ruhundaki o ince sızıya merhem olmak, belki de sana bir çıkış kapısı göstermek için Allah rızası için büyük bir özenle hazırlandı. Eğer bu sözler kalbinize dokunduysa, bir beğeni bırakarak bu hayır halkasının genişlemesine vesile olabilirsiniz. Unutmayın, sizin önemsiz gördüğünüz bir beğeniniz, belki de şu anda bir çıkış yolu arayan başka bir kardeşimizin kalbine şifa olabilir. İçinde bir yerlerde bu sözler bana iyi geldi diyorsan, bil ki bu sadece bir tesadüf değil. Belki de sen başka bir kalbin şifasına vesile olacak kişisin. İşte bu yüzden Allah rızası için bu emeğe bir beğeni ile destek verirsen bu içerik daha fazla kişiye ulaşır. Paylaşacağın her gönderi, ister bir WhatsApp grubunda, ister sosyal medyada olsun, belki bir kardeşimizin hayata yeniden tutunmasına sebep olur. Unutma, her paylaştığın hayır sana sadaka olarak geri döner. Kanalımıza abone olarak da bu gönül hizmetinin büyümesine katkı sağlayabilir, bizimle birlikte daha fazla kalbe ulaşabilirsin. Çünkü bazen bir söz, bir video, bir dua, bir insanın hayata yeniden tutunması için Allah'ın gönderdiği sebep olur. Belki de bu sefer o sebep sensin. Rabbim niyetini hayra kabul etsin. Destek olan her kardeşimize gönülden teşekkür ederiz.
Nice kalplerin şifa bulmasına, nice gönüllerin huzura kavuşmasına vesile olmanız duasıyla. Allah hepinizden razı olsun. Huzurla ve esmanın nuruyla kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.